Herkese merhaba. 12-12 enerjisine uyumlanacağımız bir meditasyon yapıyorum. Umarım meditasyonu yaparken uyumam. 12-12 enerjisi bu yılı tamamladığımız enerji kapısı, yani son kapımız olacak enerji kapısında. Her birimizin kendi bilincine özgü bir şekilde şifa alanı bizim alanımıza dahil olacak. İsterseniz bu meditasyonu yaptıktan sonra şöyle bir düşünebilirsiniz. 2023 yılı içerisinde ya da bu meditasyonu gelecekte hangi zamanda yaparsanız bu bitirmeye yaklaştığınız zaman döngüsü içerisinde tamamlayamadığınız ne var? O tamamlayamadığınız alanlar sizin kendi egosal ya da nefsani olan taraflarınızdan dolayı mı tamamlayamadınız? Yoksa bu başka insanlar tarafından engellendiği için mi gerçekleştiremediniz? Bu alana bir bakın. Yalnız hani şunu bir hep hatırlayalım. Bizim hayatımıza kim ya da hangi olay dahil olmuş olursa olsun onun mutlaka ki bir sebebi, bir hikmeti vardır. O hikmeti anlamıyoruz diye o kişiyle ya da olayla savaşmamıza gerek yok. Savaştığımız sürece çözümü bulamayız. Uzlaşmaya geçtiğimiz süre içerisinde çözümü bulabiliriz ancak. Bu kapının size sunduğu, size özgü armağanlar nelerse bunu fark edebilmek adına bir bulunduğunuz yılı gözden geçirin. Orada tamamlanmış, size öğretisi gelmiş ancak sizin belki de egosal veya nefsani olan inatlarınızdan dolayı bunları fark etmemiş olabilirsiniz. Orada bir kar zarar analizi yapıp davranışlarınızdan değiştirmeniz gerekenler nelerse bunlara bir bakabilirsiniz. Yayında olanlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Müziğin sesini duyabiliyor musunuz? Onu da söylerseniz meditasyonumuza başlarız. Güzel güzel şifa bizimle olmuş olur.
Tamam, müziğin sesi geliyorsa o zaman başlayalım meditasyonumuza. Bakalım ne kadar eğlenceli olacak. Şimdi rahat olacağınız bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Gözlerinizi kapatın. 12-12 şifa görevlilerinin alanınıza gelmesine izin verin. 12-12 şifa görevlilerinin auranızda bulunan, enerji bedenlerinizde bulunan 12-12 enerjisiyle huzurla uyumlanmanızı engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi çok boyutlu alanınızdan temizlemesine izin verin. Sahip olduğunuz biyolojik bedenin ne kadar mucizevi bir yaratılış olduğunu idrak etmenizi, şükretmenizi engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyin 12-12 enerji görevlileri tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. 12-12 enerjisiyle birlikte insanlığa açılan 12. boyuttan size akması ilahi olarak uygun olan ışık şifasının ve ışık bilgilerinin 12. boyut görevlileri tarafından sizin frekansınıza uygun olarak alana akmasına izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin güneş sistemiyle bağlantılı alanınıza akması ilahi olarak uygun olan şifayı beden frekansınıza uygun olarak alana yönlendirmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin sizin aracılığınızla Samanyolu galaksisinden arındırması ilahi olarak uygun olan enerji, bilinç ve programları ilahi yasalara göre Samanyolu galaksisinin frekansına uygun alandan temizlemesine izin verin. Bilinç alanınızda bulunan boyut bilgisiyle bağlantılı çarpıtılmış bilgilerin 12-12 enerji görevlileri tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verebilirsiniz. 12-12 enerji görevlilerinin frekansınızı saflaştırmasına izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin bulunduğunuz alandan enerjileri arındırması gerekenleri arındırmasına izin verin.
12-12 enerji görevlilerinin hücresel düzeyde alanınızda şifa çalıştırmasına izin verin. İnsan bedeniyle ilgili illüzyon inançların 12-12 enerji görevlileri tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. 12-12 şifa görevlileri arasında bulunan DNA şifacılarının DNA'nın 12 katmanıyla alakalı alanınızda gerçekleşmesi gereken biyolojik beden frekansınıza uygun şifayı alanınızda aktive etmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin DNA sarmallarınızı şifalandırmasına ve aktive edilmesi gereken DNA sarmallarınızı beden frekansınıza uygun olarak aktive etmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin enerji alanınızda bulunan 12 çakra sisteminizle bağlantılı arındırılması gereken her şeyi beden frekansınıza uygun olarak çok boyutlu arındırmasına izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin frekansınızı saflaştırmasına izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin biyolojik bedeninizde bulunan her bir dokudan arındırması gereken enerjileri arındırmasına izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin kendinizle barış içinde olmanızı engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi çok boyutlu arındırmasına izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin enerji bedenlerinizde bulunan özgürleşmeniz gereken negatif titreşimlerden sizi özgürleştirmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin hücresel bedeninizde bulunan her bir hücreden arındırması gereken enerjileri beden frekansınıza uygun olarak 12-12 enerji görevlilerinin arındırmasına izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin kalbinizi genişletmesine izin verin. Kalbinizin genişleyip ferahlamasına izin verin.
12-12 enerji görevlilerinin art niyetle herhangi bir yaratılmışa bir davranışta bulunduysanız ya da bir düşünceye enerji yönlendirdinizse 12-12 enerji görevlilerinin sizin tekamülünüze hizmet etmeyen, arındırılması gereken dünya planıyla uyumsuz enerji, bilinç ve programları yönlendirdiğiniz insanlardan, yönlendirdiğiniz yaratılmışlardan 12-12 enerji görevlilerinin ilahi yasalara göre çok boyutlu alandan temizlemesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin sizin aracılığınızla dünyadaki tatlı suya ilahi şifayı yönlendirmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin dünyadaki tuzlu suya sizin aracılığınızla şifa yönlendirmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin dünyanın atmosferinden arındırması gereken her şeyi dünyanın frekansına uygun olarak arındırıp dünyanın atmosferini şifalandırmasına izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin dünyanın toprağından arındırması gereken enerjileri dünyanın frekansına uygun olarak dünyanın her bir katmanından arındırmasına, dünyanın toprağını, minerallerini dünyanın frekansına uygun olarak 12-12 enerji görevlilerinin şifalandırmasına izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin birlik hakikatini idrak etmenizi engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi çok boyutlu alanınızdan temizlemesine izin verin. İlahi sevgi dengesinin alanınızda 12-12 enerji görevlileri tarafından aktive edilmesine izin verin. Sizi sevgiden uzaklaştıran, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyin 12-12 enerji görevlileri tarafından çok boyutlu alanınızdan temizlenmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin bilinç farkındalığınıza erişmenizi engelleyen, bilincinizi ışık bilgeliğiyle yüceltmenizi Tekamülünüzü ışık bilgeliğiyle hızlandırmanızı engelleyen alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi çok boyutlu alanınızdan temizlemesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin dünyanın size sunduğu 12-12 şifasını ayak tabanınızdan biyolojik bedeninize dahil etmesine izin verin. Ayak tabanlarınızdan ayaklarınıza, bileklerinize doğru dünyanın 12-12 şifasının bedeninize dahil olmasına izin verin. Bileklerinizden bacaklarınıza doğru, dizlerinize, dizlerinizden üst kemiklerinize, baldırlarınıza, kalçanıza doğru dünyanın 12-12 enerjisinin bedeninizde yükselmesine izin verin. Birinci çakranıza, ikinci çakranıza, üçüncü çakranıza, dördüncü çakranıza, beşinci çakranıza dünyanın 12-12 şifasının akmasına izin verin. 12-12 şifa görevlilerinin timüs bezinizin orada birikmiş olan arındırılması gereken enerjileri arındırmasına izin verin. Dünyanın 12-12 enerjisinin 6. çakranıza çıkmasına izin verin. Dünyanın 12-12 şifa enerjisinin 7. çakranıza çıkmasına izin verin. Dünyanın 12-12 enerjisinin tepe çakranızdan evrenin 12-12 şifasıyla buluşmasına izin verin. Evrenin 12-12 şifasının tepe çakranızdan bedeninize dahil olmasına izin verin. Evrensel 12-12 enerjisinin 3. göz çakranıza ve 3. gözünüze akmasına izin verin. Evrensel 12-12 şifasının boğaz çakranıza akmasına izin verin. Evrensel 12-12 enerjisinin kalbinize ve kalp çakranıza akmasına izin verin. Evrensel 12-12 enerjisinin 3. çakranıza akmasına izin verin. Evrensel 12-12 enerjisinin 2. çakranıza akmasına izin verin.
Evrensel 12-12 enerjisinin kök çakranıza akmasına izin verin. Evrensel 12-12 enerjisinin bacaklarınızdan aşağıya doğru akmasına izin verin. Dizlerinizden aşağıya, bacaklarınızdan aşağıya, ayak bileklerinizden, ayak tabanlarınızdan dünyaya akmasına izin verin. Dünyayla ve evrenle bir ve bütün olduğunuzu tüm hücrelerinizle hissedin. 12-12 enerjisinin yaşam planınıza ve varoluş planınıza akmasına izin verin. 12-12 enerjisinin varoluşunuzdaki tüm izlerinize akmasına izin verin. 12-12 enerjisinin varoluştaki her boyut ve realitenize akmasına izin verin. 12-12 enerjisinin insan olarak ne kadar muhteşem bir yaratılmış olduğunuzu idrak etmenizi engelleyen illüzyonlardan sizi özgürleştirmesine izin verin. Gevşeyin, rahatlayın, frekansınızın çok boyutlu artmasına izin verin. Enerjinizin genişlemesine izin verin. Yaşama dair kaygılarınızın, korkularınızın 12-12 enerjisiyle şifalanmasına izin verin. 12-12 enerjisinin gelecek potansiyellerinizde bulunan dünya planıyla uyumsuz, ilahi olarak şifalanması gereken yaşamlarınızı da anlarınızı da şifalandırmasına, yaratıcının izin verdiği şekilde şifalandırmasına izin verin. 12-12 enerjisinin zaman boyutunuzda ilahi an şifasını aktive etmesine izin verin. Geçmiş, şimdi ve geleceğin 12-12 enerjisiyle şifalanmasına, dönüşmesine izin verin. 12-12 enerjisinin aşk kapılarını size açmasına izin verin.
12-12 enerjisinin dünyasal yaşamınızda aktive etmesi ilahi olarak uygun olan hak edişinizdeki kolaylık programlarını hak edişinizce aktive etmesine izin verin. Aşkı idrak etmenizi engelleyen, alandan temizlenmesi gereken her şeyin 12-12 enerji görevlileri tarafından çok boyutlu alanınızdan temizlenmesine izin verin. Ruhsal planınıza uygun olan niyetlerinizin gerçekleşmesini engelleyen, alandan temizlenmesi gereken tüm illüzyonların 12-12 enerji görevlileri tarafından çok boyutlu alanınızdan temizlenmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin özgür irade alanınıza 12-12 şifasının bilgeliğini yönlendirmesine izin verin. Frekansınızın yükselmesine izin verin. Ne kadar muhteşem olduğunuzu fark edin. Evrenin ne kadar muhteşem olduğunu fark edin. Bu muhteşemliğin içinde bir yaşam bahşedildiği için şükretmenizi engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyin 12-12 enerji görevlileri tarafından çok boyutlu alanınızdan temizlenmesine izin verin. Gevşeyin, rahatlayın, frekansınızın saflaşmasına izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin enerji alanınızı fiziksel bedeninizde merkezlemesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin ruhunuzu, bedeninizi, egonuzu ya da nefsinizi, kalbinizi, yüksek benliğinizi ve öz ışık benliğinizi 12-12 enerjisiyle uyumlayıp dengelemesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin enerji alanınızı fiziksel bedeninizde merkezlemesine izin verin.
12-12 enerji görevlilerinin Akaşanıza 12-12 şifasını hak edişinizce yönlendirmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin kendi spiritüel yolculuğunuzu ışık bilgeliğiyle yapmanızı engelleyen alanınızdan temizlenmesi gereken eski öğreti, inanç ve programlardan sizi özgürleştirmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin ruhsal yolculukla ilgili alanınızda bulunan ışık olmayan bilgileri alanınızda tutmanıza neden olan İllüzyonlardan, inançlardan sizi özgürleştirmesine izin verebilirsiniz. 12-12 enerji görevlilerinin enerji alanınızın frekansınızı biyolojik bedeninizle, insan bedeninizle uyumlamasına, frekansınızı düşürmesine izin verin. 12-12 enerji görevlilerinin ruh, zihin, beden, ego ya da nefs, kalp, yüksek benlik ve öz ışık benliğinizi birbiriyle uyumlayıp dengelemesine izin verin. Derin bir nefes alıp verin. Yeniden derin bir nefes alıp verin. İnsan bedeninizde olduğunuzu hatırlayın. Enerji alanınızın biyolojik bedeninizle dengelenmesine izin verin. Yeniden derin bir nefes alıp verin. Tekrar derin bir nefes alıp verin. El ve ayak parmaklarınızı oynatın. Bedeninizin farkında olun. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Hepiniz yeniden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok yüksek frekansı olan bir enerjiydi. İyi ki bu kadar kısa sürdü. Gelmeniz çok zordu. Frekans olarak hepimiz çok genişledik. Tüm varoluşumuzla bağ kurduk ve hani sadece varoluştaki düşük frekanslı boyutlarımızla değil, çok yüksek boyutlu gerçekliklerimizle de bağ kurduk. O yüzden frekans hani bir anda çok genişledi.
Bir böyle hani meditasyondan sonra su için, kendinizi bir fark edin. Şöyle bir kolunuzu, bacağınızı falan bir oynatın ki bedende olduğunuzu bir hissedesiniz. Gerçekten alana çağırmakta çok zorlandım. Hani bir türlü gelmek istemiyor kimse. Ben de istemiyorum aslında. <laughs> Ama meditasyonu toplaman lazım mesajını aldığım için. O yüzden böyle sürekli bir gelin, gelin, gelin diye tekrar tekrar enerjisel olarak da çağırdım. Gerçekten çok güzel bir enerjiydi. İnşallah bu güzel enerji 21.12'nin de güzelce geçmesine vesile olur ve bize 2024'ün kapılarını harika bir şekilde açmış olur. Çok güzel bir enerjiydi. Hepinize katıldığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Uyumadım, tesadüf denk geldiniz demişsiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Yasemin Hanım. Uyumadım, ben de enerjisel bir durumdu sanırım. Uzun sürsün istedim meditasyon. Evet, frekans çok güzeldi ama kaçıp gitmememiz gerekiyor bedenden. Normalde ben hani başka bir boyuta geçelim, orada şifalanalım diye böyle hani kendi içimde size cümleleri söylerken böyle bir düşünce içindeydim. Hayır, çıkamazsınız. Çıkarsanız başka boyuta tekrar gelemezsiniz ve bu enerjinin dünyayla sizinle birleşmesi gerekiyor mesajını aldığım için bir yerlere gitmedik. Yani gittik de ben tekrar ekstra sizi başka bir alana çıkarmadım. Ama çok güzeldi enerji, çok şükür. Çok tatlıydı. Bu enerjiyi isterseniz bir de şey için kullanabilirsiniz. Hani 2023 yılı gerçekten çok zorlu bir yıldı. Ülke olarak da hani biz ülkemiz için de çok zorlu bir yıldı. Hala da zorlukları devam ediyor ya da işte çevremizdeki olan ülkeler için de zor. Sizin kalbinizi böyle sıkıştıran programlar varsa hala, bu meditasyonu yaptığınız işte birkaç gün geçtikten sonra hala böyle bir sıkışıklık hissediyorsanız, gelecek korkusu hissediyorsanız bu meditasyonu bir de o konuların şifalanması niyetiyle yapabilirsiniz. Merhaba, hoş bulduk. Çok güzeldi bence de enerji. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Ben de size teşekkür ediyorum bu saatte benimle birlikte olduğunuz için. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bol şifalı zamanlar bizimle olsun. Hoşça kalın.